Uz, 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 uzun bir aradan sonra Sunuk Qurofur Y T ile karşınızdayım və çıxartdığım səsə baxın. Burada adımladım var. Bayağı gelmişim. Uf, uf, gel, gel. Qoş görüm Vanter.
Dostlar, salam indidən deyim mən. Gözlə, gözlə. Genə, oyun, genə mən sə
Hələ video keçməmişəm. Hələ video keçməmişəm.
səhər bizim mənim videom da gələcək.
Səhər yox.
Abunə olub dəstəyinizi abunə ola abunə olub like atmayı unutmayın, sevilirsiniz.
Klik, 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 klik. Hamınıza yenidən salam aleyküm dostlar.
Bu ne lan? <laughs> Bir dakika, bir dakika.
Sen niye bunu koydun? Yo yo çıxma çıxma.
Hareket kes.
Çıxma çıxma. Oynayaq. Bunu lipini bak. Bu daha yaxşıdır.
Bence de.
Düzcə panelim var burada. Bunu lipini.
The blue team has scored for the first time.
Kardeşim, internet gidiyor lan.
No mercy!
Üç parmağım dostlar. İki parmak en əvvəlki P U B G videom sizin saydı.
İnternet
Onun əvvəl.
bunu deməlidir, değil mi dostlar?
Orada Minecraft videosu gəlsin istəyirsə ataraq.
Yok. Bence gelmesin.
Yoruma yazarsın. P U B G Minecraft mı yazarsın, mən atacağım. What the?
Kaç leşi var lan? Benim bir.
Bir şey bir tane diğer koyun atarız.
Atarız da video bayağı uzun olmayacak.
Adamla belki uzun video istəyir. TikTok'ta da gələcək. Yaxında CapCut'a da çox təşəkkürlər ediyorum ki bu editləri eləməyə.
Dostlar düz deyir bu arada. Çok teşekkür ederiz CapCut'a.
What the?
Bu arada bu videonun sponsoru değil ha CapCut, onu anlamayın.
Bu video sponsorunu ben yaparım. Şimdi yorumlarda kalbasa çörək yiyen var ya.
Killing spree for the blue team.
Neyse.
Ay. A V M taptı.
Çok.
Ama biz bu modda oynayamıyoruz.
Ben hangi bir modda oynayamıyorum ya?
Bu modda oynayamıyorum ben.
Anam! Anam!
Futbol YouTube konservisa türüne de yollar birden biraz.
Adam gör, adamlar görse diyecekler biz bunun videosu nerede? <laughs> Göz adamın iki leşi var, benim üç. O pompalıyı bana vuramazsın.
Canlı yayın gelsin istedim.
The blue team
Canlı yayın istedim açarım.
Açma. Canlı yayın çoktu. Biz o kadar uykusuz kalırız. Elə bir gələcək sabahdan.
Bir saatlik falan.
Yok.
Canlı yayın açarsam.
Watch out!
Ama yüz göstermeyeceğim. Açabilsem.
Açabilsən ama üz göstərə, göstərə.
Göstermeyen. Tıbı tıbı YouTube konservisel. Adamlar pis yorum yazsa durar. Dostlara işte demirəm direkt banlayın.
Team!
Yorumlarda görsem.
Bir vs iki daha atarım. Onu da vur H S vurmuştum.
On my way.
Ben de bu. Geliyorum.
Səkkiz leşim var sənin. Sənin leşi beş gün aşağı olar.
Bunu.
O pompalıyı bana vuramazsın.
Hüseyin dayandıracağım, oyuna girəndə açacağım videonu.
Ha.
Bu oyun qurtarsa.
Watch out!
Vurarsan. On leşim var yani. Bayağı bir ilerledim.
Nice shot!
A K M kralı.
Mahkeme krallarından biriyim. Bu ne lan? H S. Bana pompalı vuramazsınız.
The blue team is about to win.
Adam arkalı vurduğunuzda kazanacaklar.
Kardeşim benim on dört yaşım var.
Yüz vat, yüz ifademi görseydiniz indi. İlyas. Tabii abi biz de bir sıralar hile açmıştık.
Evet.
Size hile programında göstermiştim. Aranızda yükleyenler yüzde yüz var.
Son leşi almam yok mu?
Hayır. Alma bence. Bence alma ya. Alma.
Spotify, YouTube, konservizyon.
İhtiyacı yok.
Fırında yollar birden biraz. Spotify, YouTube, konservizyon.
Kim olacak birinci bak gör.
Evet yollar birden biraz.
Birinci kim oldu?
Gip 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 gip.
Kardeşim tabii ki de ben. on altı leşimiz var burada.
Ne? Bu ne ne bu ne bu ne iki tane. <laughs> Balon mu koydun?
Allah'ını
Ora balon mu koydun sen?
on altı leş kardeşim.
O kadar şiş.
üç leşten başlıyoruz on altı leşe kadar.
Dostlar Eren geldi görüşür. Hey şaka şaka inandınız ha.
Videonun
Hadi Eren geldi. Dostlar videonu açtım. O <laughs> oyuna ciddi yine kahkahalar ata ata. Dostlar indi bir adam görüşürüz.
<laughs> Sana işte geldi.
İsteyeceğim. Yerden çıkartıyorsun.
Nasıl yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun lan?
Size bir de videomu izleteceğim. O videonun adam kabi olup şey.
Ne?
Kabi vardı. Üstü.
O premium sandık son parçacığı çıktı.
Yine mi o şey çıktı? O R P kutusu.
Videodan bakarız. O bu altın kutusu çok güçlüdür. Bu altın kutusu çok şeydi. Yok şimdi ben deneyeceğim.
İşte geldik oyunu. Sen diye var attıydık.
İşte canını.
Spotify, YouTube, konservis.
Oğlum elli seviye adam geldi.
Dostlar ben partide altmış seviyeye. Ay tadına pudingi. Bebesler.
Göster göster.
Videodayım. <laughs> Videodayım.
Dostlar benim neyse stakan getireceğim. Böyle ses çıkar ondan sonra <laughs>
Şimdi neden yapacağım? Spotify, YouTube, konservis. Tüm yollar birden biraz. Dostlar böyle Firavun modundayız. Bakın Firavun her şey var. Artık yok.
Neden?
Ya bakalım ben. Evet. Podingiye atladık.
Niye?
<sighs>
Dostlar bundan sual cevap eləyəcəyim. P U B G mi Minecraft mı? Cevap bekleniyor.
Kedi. Babuci.
Kedi mi kediş mi? Bunun sen paraşütün süperdi.
Adamlar atladı. Bunu başarımdan aldım dostlar. Yeni almışım.
üç saat əvvəl. Mən sən atladığın yerə
Bu evlere atladım.
qabağıma gəl. Qabağındakı evə. Yox.
İnşaat şey.
Senin gibi yalancını.
Nerede tahmin etmiyorsun? Tahmin etmiyor.
M dört yüz on altı.
Mini var hemen de.
M dört yüz on altı K bak.
Oha. Karma verersen.
Ne karşılığında?
U P M.
Hmm. Sen en sevdiğin silah U M P değil miydi bakayım koçum?
Ya da vermem. O vermem.
<laughs>
Tomgon.
Ya burada A V M var. Bıraktım karı. <laughs>
Yeni gelen silah bilenler ayın kaldırsın. Amere. M dört yüz on altı.
Ayak sesleri geliyor.
Bana gelmiş.
Bana geliyor. Kaç lan kaç şeyin kurtul. O, onu onu.
Ebesini.
Kardeşim kaç ben kurtar.
Vay.
Git lan.
Please recall me.
Ne yapıyorsun?
Şu taraftarı
Sen orospu.
gideceğim diyeceğim ağlama. Sen neden oraya atladın de?
Dedem mi?
Bakma ya bak.
Sıkma. Sıktı. Elə bunu bir dakika kes, kes puan koruması.
Hayır kesmeyeyim.
Allah'tan bende puan koruması vardı.
Kaynana var ki. İyi.
Ee, bu sefer Livik oynayacağız arkadaşlar.
Bak bak. R P sandığı çıktı, size göstereyim dostlar. En şanslı bu kutularda benim ya.
Çünkü o altın hisse paketinden gelirse.
Bakın.
Şeyden o sezon içinde olanlar, sezonun alt katında olanlar rip almak almalısın onun için.
Bakın bundan. Bakın. Tamam basalım.
Ayca.
Mine.
En güzel bu ya.
Hazıra bas şimdi. Gidip oynayacağız.
Sıra sıra renk çıxdıra çıxdıra harita basıyor.
Bu arada arkadaşlar size bir söz diyeceğim. üç artı ikini ben bir defa Hasan çık. Çık hazırdan. Bir dakika. Ben telefonumu yansıtabiliyor mu lan onu? Ben telefonumu yansıtabiliyor mu arkadaşlar?
Ay.
Bunu. Buna bas. Bak. Bunu aşağı doğru tut. Benim telefonuma yansıt bu Mobizen'in bu ekran görüntülü şeyin ekran şekilli. Onu hə də.
Bunu
Hə, üzümü gösterme. Yere tut. Benim telefonuma.
ah, bunu dur.
Göz aşağı tut. Aşağı, en aşağı tut. Ne oldu lan?
Yüzü kapatma şeyini kapat.
Ne kadar görseniyor arkadaşlar ama anlamıyor. Biraz büyüt lan onu.
Gördüler gördüler.
Büyüt lan.
Ne görün görün artık görün.
Üç tane dördünü de yapmışım. Büyüt lan onu.
Hı.
<laughs>
Oldu. Bas.
Basın yüz. Anlamadım ben. Sen anladın mı?
İyi ay. Bak ben ne kadar tamamlamıyorum.
Ne var, ben bunu kurtardım ya.
Ben bu üçü de tamamlamışım.
Ben bunu da kurtardım.
Bas.
Bak. Bu çıktı.
Hemşire. Tamam bas bas.
Bok gibi ya.
Bas da artık gireyim.
Taşıyorum işte.
Dostlar ben buranı keseceğim.
Arkadaşlar demin bir konu konuşuyorduk. Bu adam <laughs>
Tamam girdi oyuna girdi.
kaşar.
<laughs> Yarışmacı
Arkadaşlar benim telefonum birazdan hayata son verecek. Sen telefon kaç faiz acaba?
kaşar
Sen telefon kaç faizde bakayım?
kaşar.
on üç. Ben bak koşayım.
Dur dur dur. Bir tane espri yapacağım.
Ay.
<laughs> Yarışmacı Yaşar Kaşar. <laughs> Nasıl espri ama? Yarışmacı Yaşar Kaşar. Aslında öyleydi.
Hassasiyet.
Hassasiyet isteyen kodunu veririm.
<laughs> Ben de.
Şimdi benim hassasiyetimi isteyeceğim. Tarastırıq. Kronos.
Birinci.
Londra'da.
Hatta.
Get in the car.
Hı. Hotspring'e. Kurulsa yok. Hay Allah senin gibi insanın cezasını versin.
Hmm. Kum fırtınası var Kolonus'ta.
Var ama adamlar da yağıyor. Şimdi ne yapacağız?
Sel ya o sel sel. Sel o sel. Adam değil sel sel.
Sen adam gördün mü ya? Ben görmedim. M dört var ya. Aklımı var.
D P.
M dördü bana ver.
Ne deyin?
Ver M dördü bana ver M dördü. M dördü bana ver, silahım olsun. Ver M dördü.
Gel.
Boş boşuna o kadar M... Ver M dört.
Adam atlama diye söyle.
Adamsın.
Adamlar dedi belki Gronza çok adam atlayacak, ben atlamıyorum Gronza.
Yarışmacı Yaşar. Yarışmacı Kaşar.
Yarışmacı Yaşar, yarışmacı kaşara döndü. <laughs>
Neden? Çünkü kaşar yemişti.
Yarışa başlamadan önce. Kaşar ne lan o, ben bilmiyorum.
M yirmi dört buldum. Herkese falso atacağım.
Ver ver.
Hayır benim.
Şoför amca. Şoför amca.
Şoför amca. Burada kar var.
Emir miydi? Emir mi gördüm?
Gel sen de karı götür. Ben M yirmi dördü götürdüm, sen de karı götür.
Yok. Ben sana M dört silahı çaldım. Şoför amca. Şoför amca.
Ne var?
Bokun var mı?
Var var.
<laughs> Ya biliyor musun?
<laughs>
<laughs>
Bana beş elli altı ver, sana üç tane M yirmi dört yeri göstereyim. Yarışmacı kaşar.
on tane şey birden çıxabilir pul.
Ha.
Ma çıxdı.
Şansı bakıyoruz.
Neden? Şamçısım yoktu ki. Ona göre her kutuda R P çıxarsan.
Hayır. Sen hiç biliyor musun? Bu bu not, notoru kim?
O Royal Pass'taki şey.
Benim kardeşim ve o benzin yiyerek hayatta kalmış bir insandır.
Evet. Ben torpak yedim.
<laughs> Ben de yemişim.
Ben vuram.
Bu. Harda ki? Bakın.
Vapu.
Vuramadım.
İki yiyip ölmeyen bot. Hem de yelekten.
Vur. M yirmi dört.
Oh.
İki tane M dört yedi olmadı.
altı x satımsa.
Bende dört x var.
Mənə lazımdır da dörd x.
Ya ben az paramla aldım. Gittim paramı verdim. Biz bir lootlanıp geliyoruz.
Hayır.
Evet.
Yarışmacı kaşar.
Lootlanıp geldik.
Yalan söylüyor. Hiçbir bok bile yutlanmadık ya. O ben vuruyorum.
Yo. Ya M yirmi dördü oradan taptın.
Oradan. Bak pilot şapkası. Derdim ben al. Bunda var pilot şapkası. Ölsene lan.
Şoför amca, şoför amca, araban var mı?
Şoför amca.
Var var, benzinin var mı?
Var var.
Var var. Yolcular var mı?
Var var.
Var var. O zaman ne duruyorsun? Ne?
E, ne yapayım?
Taksi yapsan. <laughs> Ben ne yapayım?
Gaza bassana. Gaza bassana.
Hay hay gaza basana.
Hı hı, gaza bassana.
Bir tane böcek tılsımı da.
Böcek tılsımı taparken ölen adam versus böcek tılsımı tap, baya, tap bayarken adam öldüren adam.
Sen gel. Adam var.
<laughs> Kaç kere adam dedim ben şu an? M yirmi dört altı x M dört dört x'den lazer. Hanadan. Kaşar. Sucuklu kaşar. <laughs> Donutlu kaşar. Kaşarlı sucuk. Sucuklu tost.
Adamın yerini bilmiyorum.
Kaşarlı tost.
Gelsene.
Nereye geleyim?
Gel gel.
Alınlı.
Şoför amca.
Şoför amca.
Araban var mı?
Bay bay.
Benzinin var mı?
Yok yok.
Var var.
Tezden başlıyor.
Şoför amca.
Şoför amca.
Şoför.
Arabam var mı? Yok yok. Benzinin var mı? Yok yok. Hmm, eşek sıpalığın var mı? Var var. Ha nerede lan bu adam? Nerede Mehmet?
Allah'a emanet ben gittim. Ben kaldırmalısın.
Don't give up.
Kaldıramam kardeşim.
Can still recall you.
Kaldırabilirsen de yüz elli metredir.
Ama adam da.
Adam orada yatıp gördün. Puh, senin kafanı.
Puh, Molakka.
Ben görmeye Allah'tan.
Sen git, beni çağır.
Vurum da bunu vurmasını da gedirəm.
Please recall me.
Beni tutar.
Mo, sən neçə faizdir telefon?
on bir kardeşim direniyor.
Məndə məndə doqquzdur.
Direniyor lan. Yapamam. Direniyor. Şoför amca. <laughs> Git de adamı öldürüp sen kurtarmamı istiyorsan yoksa ölməvi. Eləmə də. Videoda mən sinir etmə.
Hmm.
Yoksa videomu batıraram. Sen bilirsən ki mən nətər batıram videonu.
Dostlar, korona tutmuşam da videoyu.
Please recall me.
Allah aşkına.
Ya hep şey yüzünden.
Dostlar, video bu ah. Video bu kadardı.
Yalan söylüyor. Arkadaşlar söz, söz söyleyeceğim.
Ama
Arkadaşlar var ya bu var ya bu biliyor musun ne yapmıştı bir, bir keresinde.
ne?
Bir keresinde bir bok olmuştu. <laughs> Batmıştı yani.
Tamam, kendinize iyi bakın. Bay bay.